Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video yetiştirmek için dışarıda çektiğim için dışarıdan herhangi rahatsız edici bir ses gelirse şimdiden özür dilerim. Bugün soru taktikleri serimize paragrafla devam ediyoruz. Video devam etmeden önce ders moduna geçtiğinizden emin olun. İlk soruyu direkt ben çözeceğim. Diğer soruyu çözmeden durdurup kendiniz çözmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Paragraf sorularında önce paragrafı okuyarak başlamayın. Sorulara bakıp neler istendiğini bilerek okumanız gerekiyor metni. O yüzden önce sorulara bakacağız. İlk soruda biyolojik psikologlarla alakalı bir şey istemiş. O yüzden bunu gördüğümüzde buna dikkat ederek okuyacağız. İkinci soruda halüsinasyonla ilgili doğru ya da yanlış bilgilerden bahsediyor. Üçüncü sorumuz ise metnin genelinden neyden bahsedildiğini soruyor. Şimdi bu bilgilerle okuyacağız paragrafı. Gördüğünüz gibi ben önceden okuyup kendimce önemli yerlerin altını çizdim. Çizeceğim yerleri soruda istenen şeyler ve kendi önemli gördüklerimle karar verdim. Paragrafa geçebiliriz şimdi. İnsanların bazen hayvan, cansız nesneler ya da ölmüş birileri gördüklerini söylediği oluyormuş. Bunlar hayalet ya da melek olabilir ve bazıları karmaşık ve garip durumlar içeriyor olabilirmiş. Bunlara halüsinasyon deniyormuş. Sessiz ya da konuşma olabiliyormuş bunlarda. Peki bunlar neden oluşuyormuş? Freudianlara göre bunlar bilinçsiz istek ve dileklerimizmiş. Kognitif psikologlara göre ise bunlar kognitif prosesimizdeki problemlermiş. Özellikle metacognition'daki problemlerden bahsediyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri however. Benim hocam paragrafta however ya da işte herhangi bir zıtlık bağlacı varsa o cümlede bir sorunun cevabı da vardır derdi. Yani o cümle ya bir sorunun cevabıdır ya da şıklarda geçiyordur. Devam edelim çevirmeye. Ama en açık şekilde nedenlere odaklanan biyolojik psikologlarmış. Beyindeki hasar ya da kimyasal dengesizliklerden oluştuğunu söylüyorlarmış bu halüsinasyonların. Yine bir zıtlık bağlacı var soru. Yine bir cevap gelebilir, dikkat edelim. Yine de belli bir kişinin neden belli bir halüsinasyonu gördüğü bir gizem olarak kalmış. Şimdi sorulara bakıyoruz. Biyolojik psikologlardan bahsetmiştik. Buradan okuyacağız yani metni. A şıkkında denen şeyi Freudianlar diyor. B, gördüğünüz gibi fiziksel ve kimyasal problemlere sebep olduğunu söylüyordu bana. Bize söylüyormuş bu şık. Gördüğünüz gibi zaten şurada direkt geçiyordu. O yüzden doğru şıkkın B olduğunu söyleyebiliriz. Diğer şıkları okursanız zaten yanlış olduğunu görürsünüz. Şimdilik ben okumuyorum. Ama anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sormayı unutmayın. İkinci soruda halüsinasyonlar hakkındaki bir bilgileri istemişti. Hemen okuyalım. Bunu diyenler kognitif psikologlar değildi. Direkt metnin başında geçiyordu.
Burada however'dan sonraki cümle çıktı karşımıza. Bunu Freudianlar değil, kognitif psikologlar diyordu. Pardon, biyolojik psikologlar diyordu. C'de ortak yönleri var diyor. Fakat öyle bir şey geçmiyor. D'deki reject diyorlar ama böyle bir bilgi de gelmedi. Her ne kadar unconscious olduğunu söyleseler de conscious bilgilerle alakalı bir şeyler demediler. E şıkkında da nevertheless'ten sonraki cümle karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi dediğim gibi ya cümle ya sorunun cevabı oluyor ya şıklara konuluyor bunlar. Gördüğünüz gibi dediğim gibi bir gizem olarak kalmış. O yüzden doğru cevabımız E. Şimdi üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü soru metnin genelinden bahsediyor. Bu tarz sorularda dikkat edeceğimiz şey şu. Genel istediği için ufak bir kısımda geçen şeylerden kaçınmaya çalışın. A bana biraz olabilir gibi gelmişti ilk başta çözdüğümde. O yüzden diğer şıklara baktım. Sondan aldım hatta. E'de gördüğünüz gibi sadece kognitif psikologlardan bahsediyor. Sadece ufak bir kısmından bahsetmiş. O yüzden genelinde bu değil. D'de etkilerinden söz ediyor ama biz nedenlerinden söz ettik. Etkilerinden değil. Tiplerinden, halüsinasyon tiplerinden de bahsetmiyoruz. Nedenlerinden bahsediyoruz. B'de halüsinasyon nedenlerinin psikolojik yaklaşımlarından bahsettiğini söylüyor. Evet, 3 tane yaklaşım gördük. A şıkkından daha doğru duruyor. O yüzden B diyebiliriz. Şimdi kısaca püf noktalarımızı toparlayacak olursak. Önce sorularda neler istendiğine bakıyoruz. Ona göre metni okurken önemli yerleri çiziyoruz. Zıtlık bağlaçlarına dikkat ediyoruz. Zıtlık bağlaçlarının her soru türünde dikkat edin. Zaten büyük ihtimalle bundan sonraki tüm videolarda bunu söyleyeceğim. Bir de söyledim mi hatırlamadığım bir nokta daha var. %80 falan metnin son kısmından bir sorunun cevabı çıkıyor genelde. Yani bu soruda da gördüğünüz gibi metnin son kısmından çıktı şuranın cevabı. O yüzden buna dikkat edebilirsiniz. Şimdi ikinci soruya geçebiliriz. Normalde ben çizmeyecektim fakat ekrandan zor olacağını düşündüğüm için metni sizin için çizdim. Gerisi sizde, durdurup çözmeyi unutmayın. Evet, hazır olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden başlayalım. İlk soruda dinozorların cildi sorulmuş. İkinci soruda dinozor türünün kalıntısından bahsediyor. Üçüncü sorudaysa da çizimden bahsediyor. Şimdi başlayalım çözmeye. A şıkkına bakıyoruz. A şıkkında dinozorların genellikle tüysüz olduklarını düşünüldüğünü ama aslında bir sürü türün tüy olduğunu söylüyor. Zaten direkt şu kısımda geçiyordu. Şu kısımda geçiyordu. O yüzden direkt A diyebiliriz. Bu birazcık şansımız oldu ama diğerleri de okunduğunda yanlış olabilir. Dediğim gibi anlamadığınız bir şık olduğunda sorabilirsiniz. Geçiyoruz.
Gördüğünüz gibi direkt çizdiğimiz şeylerden çıkıyor aslında cevap. O yüzden çok çok rahat bir yöntem olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. İkinci soruda bu dinozor türünün kalıntısından bahsettiğini söylemiştik. A şıkkında tüy detaylarının iyi saklandığı söyleniyor. Bu da bir kısımda geçiyordu hatırlarsanız. Şu kısımda geçiyordu. O yüzden bunun direkt doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü soruda çizimden bahsettiğini söylemiştik. Bu direkt şu kısımda, son kısımda geçiyordu. Gördüğünüz gibi yine paragrafın sonundan bir soru geldi. A'da da paragrafın sonunda dendiği gibi bu iş çok bu çok çaba gerektirmiş, iş gerektirmiş ama en sonunda en gerçekçi şekilde çizmeyi başarmışlar. Burada da gördüğünüz gibi aslında paraphrase yapılmış bu cümle. O yüzden burada da A diyebiliriz. Bu üç soruda üst üste A geldi diye kesin birini yanlış yaptığım hissine kapılmak zor gerçekten. Ama hepsinin yerini gösterebiliyoruz. O yüzden %100 eminiz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki paragraf çözmenizde bu taktikleri uygulamaya dikkat etmeyi ve diğer soru taktikleri için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.